Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün cam silme videosu çekeceğiz sizlerle. Ee, cam silmeye geçmeden önce ben cam bezlerimi tanıtmak istedim size. Bunlar hakkında konuşalım. Beğendiklerimi, beğenmediklerimi söyleyeyim. Biobellinda'nın cam bezinden başlayalım. Bu Biobellinda'nın cam bezi. Güzel bir bez. Kurulama gerektirmiyor. Bundan memnunum. Bu da Silva'nın cam bezi. E, buradaki bütün bezler kurulama gerektirmiyor aslında. Hepsi. Bu da Silva'nın cam bezi. Bu da güzel ama Biobellinda'nınki Silva'ya göre daha güzel. Bunlar da e, Spark bezler. Pazarlarda satılıyor bu daha çok. Pazarlarda bulabilirsiniz. Birçok yerde var. E, yapısı güzel, kalın ve fiyatına göre gerçekten çok kaliteli bir bez. Yani çok uygun. beş lira gibi bir, bir şey satılıyor. Tam bilmiyorum ama dört beş lira olması lazım. Yani fiyatına göre çok çok iyi. Ee, gerçekten kurulama istemeyen bezlerden biri bu da. İkisi de Spark, aynısı zaten. Çok güzel. Yani alınabilir. Uygun yani eğer yani uygun fiyatlı bez istiyorsanız kesinlikle e, Spark bezi denemelisiniz cam bezinde. Bu da Ecoloc diye bir marka. Şöyle Instagram'dan bana denemem için gelmişti. Bu, bu da Ecoloc aynısı. İkisi de cam bezi. E, bunlara göre fiyatı birazcık daha pahalı bu ikisinin. Ama bu turuncu olan, ikisi de turuncu gerçi de bu açık daha. E, bu gerçekten çok güzel. Kurulama istemiyor. Çok güzel bir bez. Yani harika diyebilirim bu beze. Çok güzel. Bu da e, Silva'nın cam beziyle çok benziyor. Yapı yapı olarak çok benzer. Bu da çok güzel. Yani bu bezleri toz almada da kullanabilirsiniz şu ikisini. İnce olduğu için. İkisini toz almada da gayet rahatlıkla kullanırsınız. Bu da Farmasi'nin bezi. Bu memnun kalmadığım bezler arasında. Hiç memnun kalmadım. Su lekesi bırakıyor. Yani sadece toz almada kullanılır herhalde. Bu yani cam silmede pek uygun değil. Çünkü dalga dalga iz bırakıyor. Yani bundan memnun kalmadım. Uygun fiyatlı cam bezi istiyorsanız kesinlikle bunu alın. Yani birazcık daha pahalı olsun, güzel olsun diyorsanız Biobellinda'nınki de çok güzel. Alabilirsiniz. Yani şu çok güzel bir bez. Bu da çok güzel bir bez. Yani tabii tercih meselesi. Bu Silva'nın bezini de aşırı e, beğenenler var. Çok memnun olanlar var. Güzel bir bez.
Ama inanın yani bunlar tabii buna göre biraz daha pahalı olduğu için bu bez daha uygun. Hani beş, dört beş liraya satılıyor pazarlarda ama hiç öyle değil yani. Gerçekten güzel bir yapısı var. Bir de bu bezlere çok benzer. Ben de Instagram'da ne zaman paylaşsam bu bezleri BİM'de var aynısı diyorlar. Ama BİM'deki ile alakası yok. BİM'deki çok küçük. Dokusu böyle değil yani benziyor. Yani tip olarak benziyor görünüm olarak ama kullandığında ikisini anlayacaksınız. Kullandığınızda farklı. BİM'deki iz bırakıyor ama bu iz bırakmıyor. Çok güzel bir bez bu. Şimdi e, cam silmeye geçelim. Şimdi cam silmeye geçmeden önce de suyun içerisinde neler kullanıyorum bundan bahsetmek istedim. Şimdi gözünüz korkmasın tabii ki hepsini birlikte koymuyorum. Ben sadece size e, göstermek istedim alternatif olarak. Alternatifleri göstermek istedim. Yani hepsini birden <laughs> tabii ki de koymuyoruz. Şimdi ben cam silmede e, sirkeyi tercih ediyorum. Yani bunlardan hangisini koyarsam koyayım içerisine muhakkak sirke ekliyorum biraz. Beyaz sirke. Hani ben beyaz sirkeyle bütünleştim artık. Benim videolarımı izliyorsanız beyaz sirke <laughs> kullanıyorum ben. Her şeyde neredeyse. Şimdi suyun içerisine şampuanla silen de var. Ya ben bu şampuanla silme işini de ya aman aman çok beğenmedim. Yani birçok kişi şampuanla siliyor camları. Kremsiz bir şampuan fark etmez. Silebilirsiniz. Ya da çok az böyle birkaç damla Fairy katıp içerisine bulaşık deterjanı katıp silen de var. Bunu da deneyebilirsiniz. Bu beğenmediğim bir ürün. Bunu da göstermek istedim size. Biobellinda'nın cam mobilya temizleyicisi. Hiçbir etkisi yok arkadaşlar. Yani ya da bana mı öyle geldi bilmiyorum ama ben beğenmedim yani bu ürünü. Bunu kullanmayacağım. Kenarda dursun. Biobellinda'nın genel temizliğini beğeniyorum ama. Bu güzel bir ürün. Gerçekten güzel. Yani Biobellinda'nın her ürünü beğenmiyorum zaten. Ama bu beğendiğim ürünler arasında. Ya da birazcık artık klasikleşmiştir loc kullanmak çoğu yerde. E, loc da kullanabilirsiniz biraz. Ya da sadece hiçbirini kullanmayıp sadece sirkeli suyla da silebilirsiniz. Ben camsil çok kullanmıyorum. Yani kovayla su yapıp silmeyi seviyorum daha çok. Ama bu cifi de niye koydum? Bunu da çerçevelerini falan silmek için kullanabilirsiniz. Çünkü bu çamaşır suyu katkılı olduğu için e, pimapenlerin kenarlarını, o çerçeve kısımlarını falan bununla silebilirsiniz. Ya da, ya da işte klasik cif de olabilir tabii ki. Tercihinize bağlı. Bunu da göstereyim dedim alternatif. Şimdi ben suyumu hazırlayayım. İlk başta dış kısmından başlayacağım silmeye. Ee, şimdi kovaya suyumu koyayım. Evet arkadaşlar, kovaya suyumu koydum. Su soğuk olsun mümkünse. Çünkü sıcak suyla sildiğimiz zaman camlar e, buharlaşabilir. Bunun için e, soğuk su koydum.
Ee, şimdi birazcık şöyle sirke ekliyorum. Şimdi az evvel bunları gösterdim. Bunlardan birini seçin. Yani elinizde ne varsa o an benim değişiyor. Yani her seferinde farklı bir şey deniyorum ya da yeni duyduğum bir şey deniyorum. Bunların hepsini daha önceden deneyimlediğim için sizinle paylaşmak istedim. Hani ben birkaç damla şöyle bulaşık deterjanı ekleyeceğim içerisine. Çok az. Hafif köpürsün. Yani fazla koymayın arkadaşlar. Çok koyarsanız da durulama isteyebilir. Çünkü hafif sadece köpürsün. Çünkü, çünkü içerisinde e, sirke var. Sirke olduğu için zaten temizleyecek o. Biz sadece hafif köpürsün diye de e, biraz bulaşık deterjanı koyduk. Zaten seçenekleri size gösterdim. İstediğinizi kullanabilirsiniz. Hepsi de güzel yöntemler. Şöyle ilk başta şöyle kenarlarını silin. Ben yukarıdan başlayarak sildim. Çünkü tek elle hem çekip hem de silmesi zor oluyordu. Ben buralarını şöyle bir bezle sildim. Eski bir bezle. Şimdi dış kısmından başlayacağım camları silmeye. Dışını siliyorum. En son içini siliyorum. Şöyle dış kısmını üstten başlayarak şöyle silelim. Yani silme kısımlarını çok gösteremeyeceğim size. Çünkü şu an dördüncü kattayım zaten. Hem telefonla tutup hem de e, silmesi zor oluyor gerçekten. Ben buraları sileyim. Daha sonra iç kısmını silerken tekrar açayım kamerayı. Şimdi dış kısmını sildim. İç kısmını da e, böyle bir kovaya su koydum. Ayrı ayrı kovalarda siliyorum. Dışını sildiğim kova farklı, iç kısmı farklı. Çünkü malum dışarısı daha tozlu oluyor. Daha kirli oluyor. E, iç kısmını da bu bezle sileceğim. Az evvel gösterdiğim bez. Suyuma yine biraz sirke koydum. Birazcık da şu loktan ekleyeceğim bu kez de iç kısmına. Yine şöyle üstten başlayarak silelim. Güneşten tam da belli olmuyor ama şu an.
Evet arkadaşlar. Benim cam silmem bitti. Ben önce dışı silip sonra içi siliyorum. Sanki önce içi silip sonra dışı sildiğim zaman tekrar dıştaki kir içeriye bulaşmış gibi hissediyorum. Çünkü iç kısmı kirlenmiyor camların. Genelde dış kısmı, dış kısmı, <laughs> dış kısmı daha çok kirlendiği için. Bu şekilde çok fazla cam silerken çekemedim. Çünkü tek elle gerçekten silip çekmek zor oluyor. Bunun için. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.